Merhaba, 15-16 günlük bir plan yaptık. Ve aslında ilk planımızda birçok yer daha görmem gerektiği söyleniyordu. Şöyle ki Fas inanılmaz bir ülke. Gerçekten her şehri birbirinden aşırı farklı. Yani çoğu ülkede olduğu gibi ama Fas'ta gerçekten birçok şey bilmiyorum yani mimari bile çok değişiyor bence. Renkler çok değişiyor. Sanki benim aklıma kalan Fas yani her şehrin bir rengi varmış gibiydi. En son baktık her yerde bir gün kalıyorum. Mecburen biraz fedakarlık ettik. Öncelikle bu rotadan bahsedelim. Marakeş ülkenin turistik başkenti gibi düşünebilirsiniz. Kazablanka finansal başkent ve Rabat ise o da dini başkent. Aslında asıl başkenti Rabat. Yani onu söylemek istiyorum en başta. Agadir'den kalktım, Casablanca'ya geldim ve Safa ile buluştum. Bana evlerini açtılar. Çok tatlı bir ailesi vardı. O diğer gördüğüm misafirperverliğin 10 katını zaten Safa'nın ailesiyle de yaşadım. Kazablanka çok büyük bir şehir, aşırı büyük bir şehir. Ve Allah'tan Safa'da araba olduğu için hani böyle bir toplu taşıma da kullanmam gerekmedi. Ama yani gerçekten bir yerden bir yere gitmek çok uzun sürüyordu. İstanbul gibi bir şehir biraz. Trafik de vardı. Ve bir gün sonrası da Ramazan'da, o yüzden ekstra bir kalabalıktı. Yani çok büyük bir şey, çok sevmedim. Yani binalar çok daha modern, çok böyle otantik de değil. Camiler bizdeki gibi böyle yuvarlak hatlı değil. Kubbeler bizdeki gibi değil. Orada çok daha keskin yapılı camiler vardı. Ben bunu bilmeden gitmiştim. Böyle ilginç gelmiş yani camilerin bu kadar böyle bir küp bir binadan oluşması.
Eski şehrine gitmiştik, böyle çarşının olduğu yere. Orayı çok sevdim. Orası daha otantikti. Bir de yine şehrin dibinde direkt denize plaj vardı. Sıfır. Yani denizle şehir iç içeydi. Direkt kumsala girebiliyordunuz ve ikinci günümüzde zaten Ramazan'ın ilk günüydü. Ve bir önceki videoda söyledim. Ramazan'da dışarıda yemek yemek yasak. Polis sizi durdurabiliyor, işte hapse atabiliyor, böyle cezaları var. Ve Safalar da arkadaşlarıyla birlikte Ramazan'ın ilk gününün akşamında bir arkadaşın doğum gününü kutlayacaklardı. Ben de Safa'da oruç tuttuk birlikte. Ve böyle sahilde sakin bir gün geçirerek çok kendimizi <laughs> yormadan. Çünkü hava da çok sıcaktı gerçekten. Akşam arkadaşlarla böyle bir 10 kişilik bir grup olarak çok güzel bir evde işte yemek hazırlanmıştı. Herkes bir şey getirmişti. Pasta kesildi vesaire. Hem iftar akşamı çok güzel geçti. Ve doğum günü kızının evinde de Türkiye magneti vardı. Türkiye'ye gelmiş ve herkes Türkiye'yi çok seviyordu bu arada. Fas'ta Türk dizileri çok meşhur. O yüzden de güzel bir arkadaşlık kurabiliyorsunuz bence. Tek başıma da gezdikten sonra böyle Safa'nın arkadaşlarıyla tanışmak, Safa'yla vakit geçirmek de çok iyi gelmişti. Casablanca'da 2 gün geçirdikten sonra başkent Rabat'a gittim. Başkent Rabat'a gitmekle ilgili çok kararsızdım. Çünkü krallıkla yönetilen bir ülkede bir de dini başkent deyince, yani başkent denince ve herkes dini başkent burası <laughs> falan deyince böyle gitmeyeyim diye düşündüm. Ve çok öven de olmadı. Ama ben bayıldım. Gerçekten bayıldım. Rabat benim gözüme böyle bembeyaz, tertemiz caddeleri olan bir yer. Rabat'ta da gece kalmayacağım için hemen bir otel bulup o otele çantamı bırakıp rica ettim. Ve hemen kabul ettiler zaten. Rabat'ta nerelere gittim? Şellah diye bir Roma harabelerinin ve kraliyet mezar taşlarının olduğu böyle kale etrafında yer alan bahçelere gittim. Hasan Kulesi'ne gittim.
عشقة جديدة تولي أطياب.
Nehir kıyısında bir kale vardı ve oraya gittim. Mükemmeldi. Böyle çok tatlı dar sokakları vardı. Ve sonra güzel bir manzara beni karşıladı. Hiç beklemeden böyle bir yere gitmiş oldum ama çok beğendim gerçekten. Rabat'tan gece yola çıkıp Fes'e gittim. Tek beğenmediğim yer Fes oldu galiba. Eski bir çarşısı vardı. Tarihi işte bir pazar alanı vardı. Sanırım her gittiğim yerde pazar alanı birbirine benzediği için biraz böyle artık tamam hani anladım <laughs> moduna girdim ve hep aynı gibi geldi bana biraz. Fes'e hani gitmesem de olurmuş gibi bir his oldu. Blue Gates diye bir meşhur bir zaten çarşının girişi.
Oradan da bu üstümdeki berberlerin üstüne görmüştüm. Çok istemiştim almak ama Marakeş'te almam imkansız, çok pahalıydı. Burada çok yaşlı, çok tatlı bir amca buldum, <laughs> esnaf. Biraz Marakeş'in alışık olduğu bir kıyafet diye biliyorum. Daha kuzeye çıktıkça çok insanlar üstünde görmediğim bir kıyafetti. O yüzden sanırım çok satılmayan da bir şey olduğunu tahmin ederek çok daha uygun fiyata bulmuş oldum. Ve normalde bunun mavisi veya laciverti aslı diyebiliyorum. Ama ben daha o renkleri çok giymediğim için beyazını bulur bulmaz almış oldum. Burada çok böyle ahım şahım bir gün geçirmedim. Hani zaten artık çok yorulmuştum. Ve başıma gelen bir diğer talih kuşunu söylüyorum. Güler teyze. Yengemin arkadaşının ablası Fas'ta yaşıyormuş. Yengem de öyle konuşurken işte benim de yeğenim Fas'a gidecek falan dediğinde diyor ki aa benim ablam Fas'ta yaşıyor ve Tanca'da yaşıyor diye. Güler teyzenin numarasını atıyorlar bana ve ben Güler teyzeye yazıyorum. Çok tatlı bir insan Güler teyze ve evine davet etti. Hatta erken gel birlikte gezelim falan dedi böyle. Eşiyle birlikte yıllar önce Fas'a taşınmışlar iş nedeniyle. Ne İngilizce biliyorken ne Arapça biliyorken 6 ayda Arapçayı öğrenmiş ve İzmir'den taşınmış. Daha sonra ben baktım Fes'i çok sevmedim ve çok yorgunum artık. Hani <laughs> oradan oraya koşmaktan da, çünkü bir sırt çantası geziyorum ve biraz dinlenme ihtiyacı duydum ve Türkiye'ye dönmeden önce de biraz enerji toplayayım öyle döneyim moduna girdim. Öyle olunca Güler teyzeye yazdım ben bir gün erken gelebilir miyim diye ve Tanca planımı 4 güne çıkarttım. Ve Tanca'da hemen Güler teyzenin yanına gittim. Orada da çok güzel ağırlandım. Bana gerçekten çok iyi baktılar. Çok çok teşekkür ederim. Tanca gerçekten yani artık ağzım açık kaldığı bir yerdi. Fas kültürünü de, yemeklerini de, mimarisini, şehirlerin her birinden farklı oluşunu da çok sevdim. Ve Güler teyzeler de teşekkür ediyorum. Beni Şefşavan'a götürdü. Şefşavan'ı duymuşsunuzdur. Masmavi bir yer. Yani tüm sokakları mavi, yani böyle maviyle dolup taşıyorsunuz. Ve onlarla birlikte Şefşavan'a gittik. Tanca'da Herkül'ün mağarası diye bir yere götürdüler. Güler teyzeler sağ olsun çok büyük bir misafirperverlikle bana kucak açtılar.
Şöyle bir şey, hikaye duydum. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Kralın küstüğü bir şehirmiş, sevmediği bir şehirmiş sanırım Tanca. Sonra kral vefat edince, oğlu tahta geçince şehri baştan yaratıyor. Yani aslında hiç yüzüne bakılmayacak bir şehirken bildiğim kadarıyla Tanca sonradan yapıldığı için çok modern ve çok böyle gerçekten kullanışlı bir şehir yani. Çok düşünülmüş bir şehir. Trafik derdi yok, çok rahat. Yani bembeyaz binalar, böyle tertemiz bir şehir gerçekten. Ve orada da yine şehir merkezinde kumsalı var. Bayıldım yani, gerçekten bayıldım <laughs> yani Tanca'ya. Yani evet, Marakeş oranın otantikliğini hissetmek için en güzel şehir diyebiliriz belki. Ama çok da kaotik yani, korkacaksınız atıyorum birileri laf atar falan diye Marakeş'te başınıza gelebilir ama bence güvenlikle ilgili büyük bir sıkıntısı yok yani. Ben hiç yaşamadım. Bir diğer söyleyeceğim şey, akşam 10'dan sonra dışarıda çok gezmedim. Ama bu tehlikeli olduğu için, böyle bir şey duyduğum için değil. Tamamen tek kız olduğum için hani hiç o riske girmedim. Tanca'da da gezimi noktalandırıp evime geri döndüm. Gerçekten Fas benim için çok anlamlı bir yer oldu. Güney İspanya'dan direkt vapurlar var. Aklınıza bulunsun. Yani eğer o bölgedeyseniz, Malaga'da, Sevilla o tarafa gezmeye giderseniz bir gün direkt bir gemiye binip öyle de gidebilirsiniz. Veya benim gibi işte böyle ucuz uçak bileti de kovalayabilirsiniz. Çok zor olmuyor çünkü çok yakın mesafe olduğu için 20 euroya Ryanair'la 10 euroya bile bulabilirsiniz. Giden başka bir yakın arkadaşıma hiç sevmemişti. Bunu da belirtmek isterim. Çok beklenti yükseltirseniz belki hayal kırıklığı da olabilir ama gerçekten ben şahsen sevdim. <laughs> Ve şöyle, kadınlara laf atılıyor diye bir söylenti var. Hani bu evet yaşadığım bir şey oldu. Ama bir tek Marakeş'te yaşadım. Onun dışında hiçbir yerde yaşamadım. Ama tekrar belirtiyorum. Hep upuzun giyindim. <laughs> Yani hani hiç böyle bir de esmerim. Hani belki hani buradan mı yırttım bilmiyorum ama çok turist turist durmuyordum. Hem de zaten otantik ve böyle sürekli uzun giyindiğim için çok dikkat çekmedim diye tahmin ediyorum ve beni rahatsız eden bir şey olmadı.
Sadece işte o biraz kazıklanmaya çalışıldığımı görmek ve karşında kabaca şeyler olması biraz canımı sıktı. Neler aldığımı bir iki şey daha göstereyim hemen. Güler teyzeyle gezerken bana mutlaka argan yağı almamı söyledi. Zaten orada meşhurmuş. Ve böyle bir argan yağı aldım. Şu an çok bitik bir halde ama böyle onların yöresel bir terliğini aldım. Afrikalıların yaptığı türden bir kolye sanırım. Onlarda da nazar boncuğu niyeti gören böyle bir kolyelerini aldım. Güler teyzemin güzel pazarlığıyla <laughs> böyle çok tatlı bir çantayı çok uygun bir fiyata aldım. Yine hatırlamıyorum ama 100 liradan aşağıdaydı yani 50 lirayla 100 lira arası bir şey diye hatırlıyorum. Bavulla geziyor olsaydım kendimi tutamazdım herhalde ama hiç alışveriş yapmadan gezen birisi olarak gerçekten gittiğim hiçbir yerden neredeyse magnet bile almıyorum. Ama Fas'ta böyle birkaç kaçamak yapmış oldum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tam böyle bir gezi rehberi değil açıkçası. Az çok bir fikriniz oluşsun istedim. Dünya çok güzel, çok çeşitli ve o çeşitliliği tattıkça bence insanın ruhu da doyuyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mümkünse <laughs> kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.